Evet, bugün Amerika'da araba alım süreciyle alakalı bir video yapmak istiyorum. Amerika'da araba nasıl alınır? Nelere dikkat etmeniz lazım? Arabanın satış işlemleri nasıl oluyor? Bununla alakalı bilgilendirme yapacağım. Özellikle de yeni gelen Türk arkadaşlar veya buranın sistemini bilmeyen insanlar için bir bilgilendirme videosu. Amerika'da arabayı iki türlü alabilirsiniz. Bir tane özel şahıslardan alabilirsiniz. İkincisi de arabayı dealerlardan alırsınız. Yani Amerika'daki galericilerden alırsınız. Amerika'daki şahıslardan aldığınız zaman aracı sadece ruhsatta araç satıcının imzasını ve ismini yazması yeterli oluyor. Siz de onun üzerine direktmen DMV'ye gidiyorsunuz. DMV'de arabayı üzerinize alıyorsunuz. İkinci şıkta arabayı dealerlardan alırsınız. Dealerlardan aldığınız zaman da aynı state'ten alıyorsanız, yani aynı eyaletten alıyorsanız dealer'ın vermiş olduğu resignment, diğer bill of sale, ruhsatı, eski ruhsatı varsa eski ruhsatı veya diğer dokümanlarıyla beraber dealer'ın dolduracağı evraklarla DMV'ye gidiyorsunuz. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Önemli şeylerden bir tanesi de Türklerin daha çok sorduğu arabayı Türk ehliyetiyle arabayı üzerine alabiliyor musunuz? Evet, arabayı Türk ehliyetiyle üzerinize alabiliyorsunuz New Jersey eyaletinde. New Jersey biraz daha bu göçmenler konusunda, yurt dışından gelenler konusunda daha esnek. Yalnız motor vehicle'a gittiğiniz zaman yanınızda pasaportunuz ve Türk ehliyetinizin olması yeterli. Bir ikinci şıkta Türk ehliyetiniz var, pasaportunuz da bir şekilde yanınızda değil. Çoğu özellikle de son zamanlarda Meksika'dan gelen arkadaşlar pasaportlarına Amerika Göçmenlik Ofisi el koyuyor. O zaman da dealer'larda sizin sadece ehliyetinizle sizin ruhsatınızı çıkarıp verme şansları oluyor. Burada dikkat edeceğiniz şeylerin en başında arabanın burada en çok insanlar daha çok ucuz araba alayım diye burada da çok sahtekarlıklar oluyor. Geçen bir arkadaşımız işte 15 bin dolarlık arabayı 8 bin dolar aldım diye sevinirken araba çalıntı çıkıp ruhsatında renkli fotokopisiyle arkadaşlara gece yarısı zenciler satmışlar arabayı. Ondan sonra yana döne arabanın sahibini arıyor. Motor vehicle'a gittiği zaman da arabanın çalıntı olduğu ilan orada zaten çıkmış. Dolayısıyla araba uyanıklık yapayım derken 8 bin doları çöpe gidiyor. Güvenilir yerlerden almaya gayret edin. Özellikle tanıdığınız insanlardan almaya gayret edin. Şahıslardan alıyorsanız bu şekilde tanıdığınız çevreden almaya dikkat edin. Dealer'lardan alıyorsanız dealer'larda üçkağıtçılık olayları olmaz. Çünkü dealer'lar direktmen yasalarla ve kanunlarla DMV'ye bağlı. DMV'ye bağlı oldukları için en azından aldığınız yeri biliyorsunuz. Aldığınız insanları biliyorsunuz.
Nereye herhangi bir problemde nereye başvurabileceğiniz en azından bir işletme var. Zaten burada dealerlarda böyle 20-30 arabadan aşağı olan dealer yok sayılır. Daha fazla araba volümle çalışanlar, 1000, 2000, 5000 arabayla çalışan dealerlar da var ama bunlar en kötü dealer'ın bile 30-40 tane aracı var. Yani dealerlardan almak daha sağlam oluyor. Tabii ki dealerlar arabayı biraz daha karlı satıyorlar. Dolayısıyla onların da işi o. İnsanlar da bu şekilde dealerları fazla tercih etmeyenler de oluyor ama araba almanın sağlam yollarından bir tanesi de dealerlar. Burada used car dealer dediğimiz ikinci el satış yapanlar var. Bir de sıfır araba satıcılar var. Onlar da ciddi şekilde ikinci el stoğu bulunduruyorlar ellerinde. İkinci el stoklarında bazı dealerların 1000-2000 arabayla ikinci el dealer işi yapan sıfır dealerları var. Dealer'ı tercih etmenizi tavsiye ederim. Birinci derece tanıdığınız insanlar yoksa. Çünkü Facebook Market'te çok değişik fiyatlar var. Şimdi bir aracın atıyorum fiyatı 7-8 bin dolarlık araba, bir bakıyorsun Facebook'ta veya internette 3-4 bine araba satıyorlar. Bu arabada kesinlikle, çünkü herkes burada arabanın piyasasını biliyor, kesinlikle bu arabada bir problem vardır. Çalıntı olma ihtimali var. Arabanın motor şanzımanında sorun olma ihtimali var. Burada mekanikler çok pahalı. Yani sadece mekanikler değil, işçilikle yapılan her şey pahalı. Dolayısıyla 7-8 binlik arabayı 3-4 bin alıyorum derken araba elinizde patlayıp onu da junkyard'da 400 dolara bırakıp gelme şansınız var. Dolayısıyla para kaybınız var. Buradaki önemli şeylerden biri de zaten zaman. Zaman kaybı demek, para kaybı demek. Arabayla uğraşmak. En sağlam, en güvenilir yol birinci elden tanıdığınız insanları tercih edin. Ulaşabileceğiniz insanları tercih edin. Bununla alakalı daha detaylı videolar çekmeye devam edeceğim. İlk başta bu serilere şimdi başlıyorum. Bizi izlemeye, bizde kalmaya devam edin. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.